Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada.
Sen orada yoksun.
Üçümüzü seviyorum aslında, biliyor musun? Ayça, Adem ve ben. Sence de güzel değil miyiz? Çok güzelsiniz.
Sen orada yoksun.
Kim o?
Kocan tabii ki. Başka kim olabilir?
Bak işler çok tuhaflaşmaya başladı.
Sizin bahsettiğiniz plaka bizim Nehir'e ait. Tanıyor musunuz e, Nehir'i?
Tanımam kendisini.
Bu hayata küfretmek istiyorum ama senden çekiniyorum hala. Azem bana ne olur yardım et.
Eğer bir yola çıkacaksak birlikte bilmen gereken bir şey var.
Tamam söyle.
Nereden başlayayım?
Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.
Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada.